Gavat kelimesinin nereden geldiğini biliyor musunuz? Gavat aslında kavat şeklinde söylenmelidir. Sasani İmparatorluğu'nun kralı 1. Kubad, diğer adıyla 1. Kavat zamanında ülkede isyan çıkmış. Kavad'ın aklına dahiyane bir fikir gelmiş. Güzelliğiyle nam salmış olan biricik eşini isyanı durdurması karşılığında Mazda'ya vermiş.
Merak ettik, araştırdık. Türk Dil Kurumu'na ve Kubbe Altı'na baktık hızlıca. Buralarda köken olarak Arapça kavvat gösterilmiş. Daha sonra Arapça sözlük Kamusül Muhit tercümesine baktık. Burada kelime kavvat ve kavvat haliyle geçiyor. Birisi koyun sürüsü güden çoban, diğeri ise bir yönetici unvanı olarak yer alıyor. Murat Bardakçı'ya göre de kelime koyun güdenden kadın güdene şeklinde bir anlam değişikliğiyle Türkçe'ye geçmiş. Gelelim birinci Kavad'a. Şahın isminin birden farklı yazılışı ve okunuşu var. Ancak hiçbiri sözlüklerin gösterdiği kavvat kelimesinin yazılışıyla uyuşmuyor. 30 yıldan fazla saltanat süren Kavad'ın hayatına dair araştırma yaptık. Ancak güvenilir kaynakların hiçbirinde isyanı durdurmak için eşini, kızını ya da ülkenin kızlarını sunduğuna dair bir anekdot görmedik. Detaylı analiz için Doğrula.org'u ziyaret edebilirsiniz.